Dünyada mutlaka gidilip görülmesi gereken çok sayıda yer var. Ancak bugünkü videomuzun konusu bu değil. Bugün videomuzda özellikle erkeklerin gittikleri ve gitmekten büyük keyif aldıkları yerlerden bahsedeceğiz. Bakalım siz de bu yerlere gitmek isteyecek misiniz? 1. Las Vegas. Vegas'ta olan Vegas'ta kalır sözünü büyük ihtimalle duymuşsunuzdur. Bu meşhur söz kumarhanelerle dolup taşan ve son derece şaşalı bir gece hayatına sahip olan Las Vegas şehrinde hemen hemen her türlü çılgınlığın yaşanabileceğine ithafen kullanılır. Bu da erkekleri bu şehre çeken en önemli etkenlerden bir tanesi. Çok sayıda gece kulübü ve kasinoların yer aldığı Las Vegas, yıllardır eğlenceli gece hayatının akla gelen ilk adresi olmuştur. Ayrıca güzel kadınların kasino ve gece kulüplerinde boy göstermeleri yetişkin erkekleri buraya daha çok çekiyor. Çok sayıda bekar erkeğin zaman geçirmek ve çapkınlık yapmak için tercih ettiği Las Vegas ve gece hayatı çok sayıda filme de konu oluyor. 2. Tayland. Erkeklerin en çok gitmek istediği ülkelerin başında kesinlikle Tayland geliyor. Ülkemizden yılda binlerce erkek Tayland'a tatile gidiyorlar. Peki bunun nedeni ne? Öncelikle Tayland denildiğinde birçok kişinin aklına kadınlar geliyor. Ülkede öncelikle kadın nüfusu erkeklerin çok üzerinde. Aynı zamanda Tayland'da trans erkeklerin sayısı da çok fazla. Bu yüzden kadınlar evlenmekte büyük zorluk çekiyorlar. İstediği gibi erkek bulamayan Taylandlı kadınlar çareyi ise farklı ülkelerdeki erkeklerde bulmuşlar. Bu yüzden de dünyanın dört bir yanından çok sayıda erkek bu ülkeye gitmek için can atıyor. Tayland aynı zamanda seks işçiliğinin başkenti olarak da bilinmektedir. Tayland'da neredeyse bütün bölgelerde gece hayatı inanılmaz derecede renkli ve eğlenceli. Tayland gece hayatında canlı müzik performanslarından tutun da gece kulüplerine varıncaya kadar çok sayıda alternatifiniz bulunmaktadır. Ayrıca ülkede cinselliğin tabu olmaması Tayland'ı ve renkli gece hayatını özellikle yabancı erkeklerin gözünde bir cennet haline dönüştürüyor. Peki siz Tayland'a gitmek ister misiniz?
3. Filipinler. Filipinler de Tayland gibi seks turizmiyle tanınmış bir ülke. Özellikle Manila, Angeles City, Cebu City ve Davao City gece hayatı ve kendilerini pazarlayan kadınlarıyla tanınıyor. Çok sayıda yabancı erkeğin tatil için gittiği Filipinler gece hayatı ve cesur kadınlarıyla her geçen gün kendini geliştiriyor. 4. Rusya. Rusya'nın olmadığı bir liste düşünmüyorsunuz, öyle değil mi? Öncelikle kadın nüfusunun fazla olduğu ülkelerin başında gelen Rusya, erkek kıtlığı çeken ülkelerden bir tanesi. Muhtemelen çok sayıda erkek bu habere çok sevinecek. Zaten Rus kadınlarının ünü ülkemiz başta olmak üzere birçok dünya ülkesinde biliniyor. Bu da dünya çapında erkeklerin Rusya'yı neden favori tatil rotalarından biri yaptığını açıklıyor. 5. Hollanda. Red Light District yani Kırmızı Işıklar Mahallesi Amsterdam'dan daha meşhur. Amsterdam'ın tam kalbinde yer alan Red Light'ın içerisinde sadece kırmızı odalar içindeki kadınlar yok. Aynı zamanda keyif veren otlar satan coffee shoplar, seks shoplar, müzeler ve canlı seks şovlarının yapıldığı tiyatrolar bulunmaktadır. 6500 metrekare alana yayılan bölgenin tarihi 1270'li yıllara kadar dayanıyor. Mahallede küçük camlar ardında kendilerini sergileyerek müşteri arayan kadınlar alışılmışın dışı bir şekilde kendilerini pazarlıyorlar. Red Light içinde kırmızı ışıklı odalarda kadınlar çalışırken mor ışıklardaysa travestiler çalışıyor. 18 yaşından büyük insanlar için uygun olan bu bölgede ot ve kadın ticareti yapmak vergi ödemek koşuluyla yasallaşmış. Tüm bunlar da Hollanda'yı özellikle erkekler için cazibe merkezi yapıyor. 6. Ukrayna. Ukrayna, gece hayatı ve kızlarıyla nam salmış bir ülke. Zaten Ukrayna denilince akla hemen güzel kızlar ve eğlence kulüpleri geliyor. %80'i kadın olan çok sayıda şehre sahip olan Ukrayna, ülkemiz erkeklerinin favori ülkelerinden bir tanesi. Vizesiz ve pasaportsuz gidilen Ukrayna hem de çok ucuz. Türk erkeklerini yakından tanıyan Ukraynalı kadınlar ülkenin gece hayatını hem renklendiriyor hem de canlandırıyor. Peki kimler Ukrayna'ya gitmek ister?
7. Tuvalu. Rotamızı Okyanusya'ya çeviriyoruz. Dünyanın en küçük dördüncü ülkesi olan Tuvalu, olağanüstü güzellikleriyle herkesi büyülüyor. 9 adet mercan adasından oluşan Tuvalu'nun nüfusu 2020 yılının ilk yarısı itibarıyla 11.792 kişi. Bu da adayı daha da özel ve güzel kılıyor. Adanın yerel halkı ise çok misafirperver. Tatil için gelen turistlere özel bir ilgi ve alaka gösteriliyor. Buna plajda yapılan masajlar da dahil. Peki siz yaz tatilinizi bu uzak ama güzel adada geçirmek ister misiniz? 8. Güney Kore. Güney Kore'nin başkenti olan Seul'da en az önceki şehirler kadar canlı bir gece hayatına sahip. Birbirinden farklı eğlence anlayışlarına hitap eden çok sayıda mekana sahip olan Seul'da aynı zamanda güzel Koreli kadınlar da boy gösteriyor. Özellikle uzak doğulu kadınları beğenen erkeklerin çokça ziyaret ettiği Seul'da kadınlar da yabancı erkeklere hayır diyemiyor. Özellikle Amerika ve Avrupa'dan çok sayıda yetişkin erkek turist ağırlayan Seul, gece hayatı ve cesur kadınlarıyla listemizde yer almayı hak ediyor. Başta erkekler olmak üzere birçok kişinin gitmek istediği ülkelerden bahsettiğimiz videomuzun sonuna geldik. Peki bu ülkelerden hangisine gitmek isterdiniz? Cevaplarınızı ve görüşlerinizi yorumlar kısmından yazmayı unutmayın.